Tarihin tozlu sayfalarında Türk milletinin ilk büyük hükümdarı olarak anılan bir lider var. Onun adı Mete Han. Disiplinle yoğrulmuş, cesaretle büyümüş, zekasıyla imparatorluk kurmuş bir hükümdar. Peki kimdi Mete Han? Onu büyük yapan neydi? Gelin, tarihin derinliklerine birlikte yolculuk edelim. Mete Han, tarihte ilk düzenli Türk ordusunu kuran lider olarak bilinir. Türk tarihindeki ilk büyük cihan devleti anlayışının temelini atmıştır. Türklerde ordu millet anlayışının simgesi kabul edilir. Mete Han hem askeri zekası hem de liderliğiyle Türk tarihinin en önemli hükümdarlarından biridir. Gençliğinde babası tarafından veliahtlıktan uzaklaştırılmak istendi. Bu yüzden ciddi mücadele verdi. Babasını tahtından indirerek milattan önce 209'da Hun hükümdarı oldu. Bozkırların askeri disiplinini çok geliştirdi. İlk kez ıslıklı ok kullanarak orduda sıkı emir komuta sistemi kurdu. Orta Asya'daki birçok boyu birleştirerek ilk büyük Türk devleti olan Büyük Hun İmparatorluğunu kurdu. Çin üzerine seferler düzenledi. Çin'i zor durumda bıraktı. Bunun sonucunda Çin, Hunlara vergi vermeyi kabul etti. Onun döneminde Hun devleti en güçlü zamanını yaşadı. Çok eski zamanlarda Hun İmparatorluğu'nun başına geçmiş büyük bir Türk lideridir. Babasının adı Teoman'dır. Babası onu sevmiyor ve yerine başka birini tahta geçirmek istiyordu. Mete Han çok zeki ve cesur olduğu için kendi ordusunu kurdu. Sonra babasını tahttan indirip milattan önce 209'da hükümdar oldu. İlk kez düzenli bir Türk ordusu kurdu. Askerlerine ıslıklı oklar vererek savaşta emir komuta düzenini sağladı. Onları birleştirerek çok büyük bir imparatorluk yaptı. Çin üzerine seferler yaptı, onları vergiye bağladı. Mete Han Türk tarihinde ilk büyük devlet kuran hükümdardır. Bugün bile onun askeri sistemi ordu millet anlayışının başlangıcı kabul edilir. Kısacası Mete Han, Türk tarihinin en eski ve en büyük liderlerinden biridir. Türk tarihinin başlangıcında duran ebedi bir liderdi. Peki sizce Mete Han'ın en büyük mirası neydi? Askeri disiplini mi, vatan sevgisi mi, yoksa kurduğu imparatorluk mu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.